Gençler merhaba. Yeni bir konu ile birlikteyiz. Bugün günümüzde önemi giderek artan enerji kaynaklarımızı inceleyeceğiz. Enerji kaynaklarımızı yenilenemeyen enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynakları olmak üzere iki başlıkta topluyoruz. Taş kömürü, linyit, petrol, doğalgaz, nükleer enerji, kendini yenileyemeyen yani çok fazla kullanımda tükenebilen kaynaklardır. O zaman bunlara tükenebilir kaynaklar da diyoruz. Gençler, bunlardan taş kömürü, linyit, petrol, doğalgaz aynı zamanda bizim fosil yakıtlar olarak tanımlayacağımız kaynaklar. Bunlar farklı jeolojik devirler içerisinde farklı süreçten geçerek oluşmuşlardır ve kendilerini yenilemeleri mümkün değildir. Yenilenebilir kaynaklar güneş, hidrolik enerji, su gücü, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji ve biyoenerjidir. Bunlar sürekli döngü yaptıkları için yenilenebilir, tükenmeyen kaynaklardandır. Ancak jeotermal enerjiyi yenilenebilir kaynaklar içerisinde almamıza rağmen bunun kullanımında dikkatli olmamamız bu kaynağın azalmasına neden olabilecektir. Gençler, hem ülkemizde hem de dünyada giderek enerji tüketimi artmaktadır. Neden acaba? Sanayileşme, şehirleşme, ulaşım faaliyetlerinin artması. Peki bunları artıran nedir? Tabii ki bunların artmasının temel sebebi de insanın artmasıdır. Nüfusumuz arttıkça, sanayileşme geliştikçe, şehirleşme çoğaldıkça enerji tüketimimiz de giderek artacaktır. Evet, kömür çeşitlerimizle başlayalım. Antrasit, taş kömürü, linyit, turba bildiğimiz gibi kömür çeşitleri. Bunlar içerisinde Türkiye'de taş kömürü, linyit kaynakları bulunmakta. Gençler, bunlar birbirlerinden farklı jeolojik devirlerde oluştukları için karbon oranları da farklılık gösterir. Taş kömürü birinci jeolojik devirde oluşmuştur. Eski bir devir olduğu için kömürleşme süreci iyidir. Bu yüzden karbon oranı ve taş kömürünün kalorisi de yüksek olmuştur.
Peki taş kömürü ülkemizde yeteri kadar var mı? Ülkemiz birinci zaman arazisi az olan bir ülke olduğu için ülkemizde masif arazi, taş kömürü arazisi azdır. Çünkü biliyoruz ki biz ülkemizin çoğu 3 ve 4. jeolojik zamanda oluşmuştur. Yani genç yapılı bir ülkeye sahibiz. Peki taş kömürü ülkemizde azsa o zaman bizim ihtiyacımızı karşılıyor mu taş kömürü? Gençler, taş kömürü ihtiyacımızı karşılamadığı için biz bunu ithal ediyoruz. Peki nerede var ülkemizde taş kömürü? Ülkemizde taş kömürü yatakları sadece Zonguldak, Ereğli, Bartın, hatta Kastamonu, İnebolu'ya kadar olan şu küçük alanda toplanmıştır. Az ve değerli olan bu taş kömürünü nerede kullanırsak daha yararlı olur bizim için? Tabii ki demirin çeliğe dönüştürülmesine çok yüksek enerjiye ihtiyaç vardır. O zaman öncelikle demir çelik sanayilerinde kullanmalıyız. Demek ki Zonguldak civarındaki Ereğli, Karabük demir çelik işletmelerinin burada kurulmasının sebebi taş kömürünün burada bulunmasıdır. Başka nerede kullanıyoruz? Bir tane de Zonguldak Çatalağzı Termik Santralimiz var. Taş kömürüyle enerji üreten. Geldik ikinci enerji kaynağımız, ikinci kömür çeşidi olan linyite. Linyit 3. jeolojik devirde oluşmuş, daha genç oluşumlu bir kömür. O zaman karbon oranı, kalori oranı taş kömürüne göre daha azdır. Fakat linyitte de şöyle bir durum var. Ülkemiz çoğunlukla 3 ve 4. zamanda oluştuğu için ülkemizin hemen hemen her yerinde linyit yatakları bulunur ve yaygın olarak da kullanılır. Nerede kullanıyoruz linyiti? Termik santrallerde elektrik enerjisi üretmede. Isınmada bunu çok kullanmaktayız. Taş kömürü ve linyit elektrik enerjisi üretiminde büyük bir paya sahiptir. Dedim ki linyit 3. zaman arazisi olan ülkelerde, yerlerde bolca bulunur. Bakıyoruz Türkiye haritasında belirgin yerleri gösterdim gençler. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde linyit yatağı bulunur. Erzurum, Sivas, Amasya, Çorum, Ankara, Bursa, Kütahya, Manisa, Muğla, Kahramanmaraş bunlardan bazıları. Türkiye'de linyitin en yoğun çıkarıldığı, en kaliteli linyitlerin bulunduğu bölge Ege bölgesidir. Manisa, Kütahya, Muğla bu konuda ilk sıralardadır. Fakat Doğu Anadolu bölgesindeki linyit yataklarımız da oldukça yüksek rezerve sahiptir.
Evet, lignit madem bu kadar yaygın ülkemizde, o zaman elektrik enerjisi üretiminde de demek ki lignitten çok yararlanıyoruz. Hangi termik santrallerimiz var? Manisa'da Soma Termik Santrali, Muğla'da Yatağan Termik Santrali, Kütahya'da Tunçbilek Seyit Ömer Termik Santrali, Kahramanmaraş'ta Afşin Elbistan Termik Santrali, Ankara'da Nallıhan civarında Çayırhan Termik Santrali, Bursa'da Orhaneli Termik Santrali gibi önemli termik santrallerimiz bulunmakta. Organik bir enerji kaynağı olan petrolle devam edelim. Petrol stratejik bir enerji kaynağıdır gençler. Biliyorsunuz üzerine savaşlar bile yaşanmaktadır. Peki petrol neden bu kadar önemlidir? Neden stratejik bir madendir? Petrol bir enerji kaynağı olmasının yanında çok önemli bir ham maddedir. Benzin, mazot, lastik, plastik, deterjan, boya ve kimya sanayi, giyim sanayi gibi daha birçoğunu sayabileceğim birçok sanayinin ham maddesidir. Petrol 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Genç oluşumludur. Ülkemizde ilk olarak 1940 yılında Raman Dağı'nda bulunmuştur. Daha sonra Batman, Adıyaman, Siirt, Diyarbakır'dan da petrol çıkartılmaya başlanmıştır. O zaman haritamıza bakıyoruz gençler. Türkiye'de petrolün bulunduğu yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Yani şurayı şöyle tarayabiliriz. Batman, Adıyaman, Siirt ve Diyarbakır, hatta Mardin'e kadar olan alan petrolün çıkarıldığı yerlerdir. Peki bu çıkarılan petrol, ülkemizden çıkarılan petrol ihtiyacımızı karşılar mı? Çıkarılan petrol Türkiye tüketiminin yaklaşık %10'unu karşılar. Gençler, öğretmenliğe başladığımda petrol tüketiminin 1/3'ünün ülkemizdeki yataklardan karşılandığını ifade ediyordum. Zaman içerisinde bu oran 1/5'e, daha sonra 7'de 1'ine, günümüzde ise 1/10'ini karşılar hale geldi. Yani şu anda petrol tüketimimizin 1/10'ini sadece ülke yataklarından karşılıyoruz. O zaman bu durumu neyle açıklayabiliriz? Demek ki petrol tüketimimiz sanayileşme ve kentleşmeye bağlı olarak sürekli olarak artış göstermiş. Peki ihtiyacımızı karşılayamıyorsa çıkardığımız petrol ne yapıyoruz? İthal ediyoruz. Hangi ülkelerden? İran, Irak, Suudi Arabistan, Nijerya ve Kazakistan gibi ülkeler başta olmak üzere önemli bir petrol ihracatımız var. Bu petrol ihracatında birinci önemli hat Bakü, Tiflis, Ceyhan hattı. Bakü üzerinden gelen bu hat Adana Yumurtalık'a kadar ulaşmakta.
Daha eski bir petrol hattımızda Irak, Kerkük üzerinden yine Ceyhan'a ulaşan, Yumurtalık'a ulaşan bir hat. Bunun dışında kendi petrolümüzü taşıdığımız hatlar da var. Batman'dan yine Dörtyol'a, buradan da Kırıkkale'ye petrol boru hatlarımızla petrol aktarımı yapıyoruz. Petrol rafinerilerimiz nerede gençler? Petrol rafinerilerimiz birinci olarak Batman Petrol Rafinerisi, Kırıkkale Orta Anadolu Petrol Rafinerisi, İzmit Tüpraş Petrol Rafinerisi, İzmir Aliağa Star Petrol Rafinerisi bizim önemli petrol rafinerilerimiz. Gençler, bunların içerisinde sadece Batman Petrol Rafinerisi kendi bölgesinde çıkartılan petrol işler. Demek ki Kırıkkale, İzmit, İzmir gibi petrol rafinerilerimiz dışarıdan alınan petrolü işlerler. Bir diğer enerji kaynağımız da doğalgaz. Doğalgaz 3. jeolojik devirde oluşmuş organik kökenli, organik oluşumlu bir gazdır. Ülkemizde az bulunur. Doğalgaz ülkemizde az bulunmasına rağmen gençler, doğalgazı giderek daha fazla tüketiyoruz. Demek ki doğalgazın azını ülkemizdeki Kırklareli, Hamitabat yatağından, Mardin Çamurlu yatağından elde ediyoruz. Geriye kalan büyük bir kısmını da ithal ediyoruz. Peki madem bizde az bulunan bu enerji kaynağını neden çok kullanmaya gayret ediyoruz? Gençler, havayı kirletmeyen temiz bir enerji kaynağı olması bunun en önemli nedeni. Ayrıca kullanışı da kolay. Demek ki doğalgaz havayı en az kirleten enerji kaynaklarından birisi. Temiz bir enerji kaynağı, kullanımı da kolay. Tekrar gösteriyorum. Kırklareli, Hamitabat ve Mardin Çamurlu'da doğalgaz yataklarımız var ve oranı oldukça az çıkartılmakta. Peki hangi ülkelerden ithal ediyoruz? Rusya'dan alıyoruz gençler. Özellikle Rusya'da Mavi Akım boru hattı ve Batı akımı dediğimiz iki boru hattıyla ülkemize doğalgaz ithal ediliyor. Daha sonra İran, Azerbaycan, Cezayir, Nijerya gibi ülkelerde doğalgaz ithalatı yaptığımız ülkeler. Gelelim diğer bir enerji kaynağı olan su gücüne. Hidroelektrik enerji, hidrolik enerji gibi isimler veriyoruz. Hidrolik enerji yenilenebilen ve temiz bir enerji kaynağıdır. En büyük avantajı yenilenebilir olması, temiz olması, tabii ki aynı zamanda ülkemizde bolca bulunması. Ülkemiz hidroelektrik enerji potansiyeli bakımından Avrupa'da ve dünyada ilk sıralarda yer alan ülkelerdendir. Hidroelektrik potansiyelimiz yüksektir. Nedeni 3. jeolojik devirde oluşan ülkemiz ortalama yükseltisi fazla olan bir ülkedir. Dolayısıyla akarsularımız yüksekten derin vadiler içerisinde hızlıca akarlar. Bu da enerji potansiyelimizi artırır. Gençler, bazı hidroelektrik enerji üreten santrallerimizi hatırlatmak istiyorum. Atatürk Hidroelektrik Santrali, Keban Hidroelektrik Santrali, Karakaya, Hirfanlı, Kesik Köprü, Demir Köprü, Kral Kızı gibi daha birçoğunu sayabiliriz. Rüzgar enerjisiyle devam edelim. Rüzgar enerjisi temiz, tükenmeyen bir enerji kaynağıdır. Ülkemizin rüzgar enerjisi potansiyeli de oldukça yüksektir. Özellikle Ege ve Marmara bölgesinde rüzgar enerjisi potansiyeli daha fazladır. Rüzgar enerjisi potansiyelinden kastettiğimiz nedir arkadaşlar? Rüzgarın hızı ve rüzgarın sürekliliğidir. O zaman rüzgarın hızına ve sürekliliğine bağlı olarak Ege Marmara bölgesinde de rüzgar enerjisi potansiyelimiz yüksektir. Ülkemizde ilk rüzgar santrali Çeşme Alaçatı'da kurulmuştur. Çanakkale, İzmir, Manisa, Aydın, Muğla, Balıkesir, Osmaniye, Hatay gibi illerimizde de daha sonra rüzgar enerji santralleri eklenmiştir. Gelelim jeotermal enerjiye. Jeotermal enerji, yerin derinliklerinden gelen sıcak su ve sıcak su buharından elde edilen enerjidir. Sıcak su fay hatlarından yeryüzüne çıkabildiği için sıcak su kaynakları fay hatlarına paralellik gösterir. Ülkemiz genç oluşumlu bir ülke olduğu için fay hatları oldukça çoktur. Bu nedenle jeotermal enerji potansiyelimiz de oldukça yüksektir. Peki nerede kullanıyoruz biz jeotermal enerjiyi? Elektrik enerjisi üretiminde, konutların ısıtılmasında ve seracılıkta kullanıyoruz. Haritamıza bakalım. Gençler, özellikle kendi yöremiz dikkatimizi çekti. Türkiye'de ilk jeotermal enerji Denizli Sarayköy'de kurulmuştur. Daha sonra Aydın, Buharkent, Aydın, Sultanhisar, Salavatlı yöresinde çok sayıda jeotermal santral kurulmuştur. Demek ki jeotermal santraller şu pembe noktacıklarla gösterdiklerimiz jeotermal santraller. Bu jeotermal santraller İzmir'in güneyi diyebiliriz. Aydın, Denizli arasında çok yoğundur.
Yeşil noktacıklar ise konut ve sera ısıtımının jeotermal enerjiyle yapıldığı yerleri bize göstermekte. Ülkemizde böyle bir dağılışı var. Evet, güneş enerjisi. Güneş enerjisi güneşlenme süresine bağlıdır. Güneş enerjisi gençler havayı kirletmeyen, temiz, aynı zamanda tükenmeyen bir enerji kaynağıdır. Su, seraların ısıtılması ve enerji üretiminde kullanılmaktadır. Güneş enerjisinin kullanılabilmesi için güneşli gün sayısının fazla, bulutlu gün sayısının az olması gerekir. Öyleyse bu özellikler ülkemizde hangi bölgelerde daha fazla? Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege bölgelerinde güneşli gün sayısı fazladır. Demek ki güneş enerjisini en yaygın kullanabileceğimiz bölgelerimiz bunlar. Gelelim Karadeniz bölgesine. Karadeniz bölgesi güneş enerjisinin en az kullanılabileceği bölgedir. Gençler neden böyledir diye sorduğumda hepiniz eminim bulutlu gün sayısı fazla olduğu için hocam dediniz. Gelelim diğer bir enerji kaynağı olan biyoenerjiye. Biyoenerjiye geçmeden önce biyokütleyi tanımlamak istiyorum size. Biyokütle, yaşayan ya da yakın zamanda yaşamış canlılardan elde edilen fosilleşmemiş tüm biyolojik malzemenin genel adı. Dikkatinizi çekiyorum. Fosilleşmemiş tüm biyolojik malzemenin genel adı. Bu biyolojik malzemeleri bazen dizel yani yağ, bazen de gaz haline getirerek kullanabiliyoruz. Yağlı tohumlar ve hayvansal yağlardan yağ üretilirse buna biyodizel diyoruz. Ya da yağlı tohumlar ya da hayvansal maddelerden gaz elde edilirse buna da biyogaz diyoruz. Gençler, Ankara'daki Mamak çöplüğünden biyogaz üretilmekte ve bu enerjiyle seralar ısıtılmaktadır. İstanbul, Ankara, Eskişehir, Samsun, Mersin'de ise biyokütle santrallerimiz var. Ve son enerji kaynağına geldik gençler. Aslında son diyorum ama ülkemizde kullanılabilen son enerji kaynakları hidrojen enerjisi var, dalga enerjisi var, gelgit enerjisi var ama henüz biz bunları kullanmıyoruz. Bizim kullanma ihtimalimiz olan bir diğer enerjiden söz ediyorum. Nükleer enerji. Şu anda nükleer enerji santralimiz yok. Fakat Mersin Akkuyu'da ve Sinop'ta bu santrallerin kurulum çalışmaları devam etmekte. Neden Sinop, Mersin derseniz buraların özelliği birinci olarak jeolojik yapı bakımından daha dirençli yerler. İkinci olarak da hem Mersin hem Sinop su kaynağına yani denizlerimize yakın.
Gençler, enerji konusunu böylece tamamladık. Bu konuyla ilgili bolca soru çözelim.